Abarttın Allah Allah.
Bak.
Dur oğlum, şimdi şurada eniştenle oturmuş konuşuyoruz. O ne?
Güzel olur.
Şuna bak nasıl da boyanmış.
Abi gülme, bu çok önemli bir konu. Ne yapıyorsun sen?
Canım çocuk Bülent annesine Necla'ya özenmiş baksana.
Deme. Aa, olmaz böyle şey. Bu çok çok ciddi, tehlikeli bir konu. Yani benim oğlumla iki erkek gibi konuşmanın zamanı geldi de geçiyor bile. Gel lan buraya. <clears throat> Fehmi abi, biz bir şöyle bununla erkek erkeğe konuşalım, geliyorum, tamam mı? Ne lan bu hal? Bu suratın ne? Sen kadın mısın?
Baba ağını
Yalan söyleme, bir de iftira atma başkasına, bir de yalan söylüyorsun.
Anne.
Bak bana bak, beni dinle şimdi, erkekler boyanmaz, anlaşıldı mı? Niye boyanmaz? Çünkü erkek oldukları için boyanmaz. Sen erkeksin, sen kadın değilsin ki. Ayrıca yani sen kadın olamazsın, sen erkeksin.
Ben kadın oldum.
Şimdi şurada dur. Ayrıca savaş zamanı da değil, Kızılderili olsan neyse, Kızılderili de değilsin. Dur bakayım. Şunu açalım bir. Oğlum nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Boyayacağım.
Allah Allah, Allah Allah, çocuğum yeteri kadar boyanmışsın değil mi abi? Daha ne yapacaksın boyayı?
Sizi boyayacağım.
Ne? Bizi de mi boyayacaksın? Ya ben şimdi kime konuştum? Oğlum erkekler boyanmaz demiyor muyum sana? Abi çocuk da haklı, ne yapsın? Yani etraf şeylerle dolu. Durum böyle olunca da çocuğun kafası karışıyor ya.
Anlamadım şimdi ya neylerle dolu?
Abi şeyle, yani aşk olsun, ben sana da anlatamadıysam bunu bu çocuğa nasıl anlatırım?
Ne o?
Ver bakayım şunu. Gel bak oğlum, gel, gel. Şu fırçayı da ver. Onu ver bakayım, bunu da ver. Şimdi bak beni dinle. Tamam haklısın yani, boyanan erkekler vardır. Vardır da onlar...
Yoktu.
Ay vardır ama onlar şey olurlar biraz böyle. Ne? Ya, ben nasıl anlatacağım abi, ne olur bir de sen yardımcı olsan.
Bence sen konuşacağına çocuğun yüzünü yıkasan iyi olur.
Doğru, haklısın abi. Gel bakayım oğlum, biz yüzümüzü yıkayalım. Ha abi bak aklıma ne geldi.
Ne geldi?
Şimdi hani sen hem annelik hem babalık yaparım diyorsun ya. Ya beceremezsen de Allah korusun Burak şey olursa.
Ne olursa?
Yani işte hani böyle <laughs> kafan kopsun emi gibi.
Ha.
Ya
Abartma Bülent, abartma.
al yani bir Necla daha abi yani. Ne olur. Heh. Şuraya bak. Boyanıyor bir de, erkek olacaksın.